Şimdi, ay bu çekiyor mu ya? Merhabalar, ben Mavi, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bu videoda sizinle iki bin yirmi iki hedeflerim hakkında konuşmak istiyorum. Bir yandan da oje süreceğim. Öncelikle bu ojeden bahsetmek istiyorum. Gratis'ten aldım. Beton rengi Beaulis'in Paint It şeyi, bakayım şeyine. dört yüz doksan dört Stormy adı. Beton rengi olduğunu <laughs> düşünerek çok sevinçli bir şekilde aldım. beş liraydı aldığımda. Çok güzel, günlerdir sürmek için bekliyorum bir fırsat olsun diye. Artık sürebilirim, vaktim de var bunun için. Ve iki bin yirmi iki hedeflerimden de bahsetmek istiyorum. Hem iki bin yirmi bir hedeflerim hem iki bin yirmi iki hedeflerimde oje sürerek güzel oldu bence. Güzel bir bütünlük sağlamış olduk. Ben şimdi buraya defterimi açayım. Bir yandan da de ojelerimi sürmeye başlayayım. Ay, heyecanlı. Şimdi şöyle ki arkadaşlar. <laughs> Aslında ben iki bin yirmi iki konusunda, hedeflerim konusunda bayağı düşündüm. Normalde bu kadar çok düşünmüyorum sanırım hedefler konusunda. Genelde zaten o sene için yapmak istediğim bir şey oluyor. Ve hani hemen ilk <laughs> hedefimi onunla yazdıktan sonra da peş peşe diğer hedeflerim patır patır dökülüyorlar. iki bin yirmi iki için sanırım birazcık daha serbest olduğum bir yıl olmasını istiyorum iki bin yirmi ikinin. O yüzden de böyle inanılmaz derecede disiplin isteyecek hedefler yazmadım. Daha doğrusu yazamadım yani çünkü içimden gelmedi ve sanırım hiç düşünmedim de. iki bin yirmi iki biraz daha gerçekten her anlamda serbest olduğum bir yıl olarak görüyorum şu andan itibaren. Yani içime öyle doğuyor, öyle olmasını da istiyorum. Ona göre yazdım. İki tane size söylemeyeceğim hedefim var, gizli hedeflerim. O hedefleri gerçekleştirirsem zaten bir dahaki senenin sonunda, yani iki bin yirmi ikinin sonunda anlatırım diye düşünüyorum. Ama şimdilik onları birazcık kendime saklamak istiyorum. Of ya, çok buna çok iki üç kat geçmek lazım. Hiç gözükmüyor. Mutsuzum şu anda. Taşırdım biraz. Neyse. İlk hedefimden bahsetmek istiyorum. Bu hedef bana böyle birden durup dururken geldi. Neden bahsediyorduk? Saç kestirmekten mi? Saç uzatmaktan mı? Bilmiyorum. Hatırlamıyorum. iki bin yirmi ikide saçlarımı kestirmeyeceğim diye düşündüm kendi kendime. Sadece kakül kestirmeye izin veriyorum şimdi kendime. Ve makas değdirmek istemiyorum iki bin yirmi ikide. Saçlarımın uzun halini sanıyorum özledim. Kısa halini de çok seviyorum. Ama uzun zamandır kısa kullanıyorum. Çok bundan daha uzun kullanmadım hiç uzun zamandır. Ve belki iki bin yirmi ikide güzelce bakabilirsem saçlarıma, ki gerçekten çok kırıklar. Belki hani iki bin yirmi ikiye girer girmez bir kere kestiririm, sonra bütün bir yıl hiç dokunmam. Yani kestirmekten kastım da sadece uçlarını almak olur çünkü kırılıyorlar. Ama onun dışında iki bin yirmi ikide gerçekten saçlarımı kestirmeyi düşünmüyorum. Çok saçma bir hedef olabilir bilmiyorum ama bunu düşünmek bile beni bir nedense mutlu etti yani. Çünkü uzun zamandır saçlarımı uzatmadım. İkincisi K P S S'ye tüm gücümle çalışacağım diye yazmışım. Normalde şöyle yazıyorum mesela, saçımı hiç kestirmemek, işte K P S S'ye çalışmak, ama bu sefer çalışacağım, yapacağım, edeceğim diye yazmışım. Çok ilginç. Bunu yaparken fark etmedim. Okuduktan daha sonra, bitirip okuduktan sonra fark ettim. İkincisi de işte yine K P S S'ye tüm gücümle çalışacağım. Çünkü K P S S Benim bölümümde iki yılda bir olan bir şey ve bütün gücünüzle çalışmazsanız iki yıl beklemek zorunda kalıyorsunuz ki ben zaten bundan önceki K P S S'ye iki kere daha K P S S'ye girebilirdim bundan önce. O K P S S'lere çalışmadım. Birine üniversite, üniversite yeni bitmişti. Birine işte Erasmus'tan geldiğim dönemdi sanırım. Aynen. Aynen öyle olması lazım. İşte yüksek lisans yapıyordum falan. O yüzden hiç çalışmadım şimdiye kadar K P S S'ye oturup. Hani bir kere tüm gücümle çalışayım, olmuyorsa da ona göre yoluma bakarım diye düşünüyorum. Bence zaten tezim biter bitmez böyle birdenbire bir boşluğa düşmek beni biraz yıpratabilir gibi geliyor. Çünkü ders çalışmayı seven bir insanım. Yani ders çalışmanın kendisini değil ama o uğraşı, o düşünmeyi, öğrenmeyi seven bir insanım. Hani K P S S'ye çalışmak beni biraz toparlayacak gibi. O normal hayata dönüş tezden sonra o aşamada güzel olacak gibi K P S S'ye çalışmak. Temmuz, Temmuz'un sonunda olması lazım. K P S S açıklandı sanırım tarihi. O Ocak'tan hatta belki Şubat'tan Temmuz'a kadar beraber K P S S çalışırken görebilirsiniz beni. <laughs> Üçüncüsüne de tezimi bitireceğim yazmışım. Evet, tezimi bitireceğim. Mecburen bitireceğim artık. Yani en ilk gerçekleştirdiğim hedefim tezimi bitirmek olabilir bu listeden. Daha sonra bin aboneye ulaşacağım. Bunları iki bin yirmi bir hedeflerimde yarım bıraktığım hedefler olarak görüyorum bu ikisini. bin aboneye de ulaşabileceğime inancım var. Çünkü yine bir sene boyunca YouTube yapmak istiyorum. Bunu artık bir hedef olarak yazmıyorum bile. Bu benim için kesinlikle olacak bir şey. Yani gerçekleştirmek için ittirebileceğim, ittirmek zorunda kalacağım bir hedef değil. Çünkü gerçekleştireceğim. Bir sene daha YouTube'da beraberiz. Ben birazcık daha oje süreyim. Bu ojeyi çok beğenmedim. Flormar kullanmayı çok seven birisi olarak bu tarz ojeler çok sulu, yapışmıyor tırnağıma, dağılıyor anında. Kuruması uzun sürüyor, rengi vermiyor, on kat sürmeniz gerekiyor ama kurumadığı için kaçıncı kat sürerseniz sürün bok gibi oluyor <laughs> falan. Çok hoşuma gitmedi, çok umutluydum, çok hevesliydim bu oje için ama direneceğim çünkü gerçekten hala çok hevesliyim. Yani nasıl olursa olsun. Bir sonraki hedefim bu sene de Escape Rule yapacağım. Bunu zaten hemen hemen her sene, ne zamandan beri, iki bin on sekizden beri mi? Her sene mutlaka hedef listeme koyuyorum. Çünkü hedef listeme koymasam da yapacağım bir şey aslında Escape Rule yazmak ama, yapmak. Ama bilmiyorum, hedef listemde olması ve yılın sonunda da evet yine bu sene de yapabildim, bu sene de bu geleneği sürdürebildim diye düşünmek bana büyük bir gurur ve heves veriyor. Bu sene de mesela daha şimdiden Nisan ayı gelsin de Escape Rule yapayım diye düşün-, düşünüyorum, yani hoşuma gidiyor. Ve en son hedefimde biraz daha az anlatacağım. <laughs> Şimdi bu, ben hep kendimi konuşarak çözen bir insan olarak görmüşümdür. Başkalarıyla olan sorunlarımı da, kendi içimde olan sorunlarımı da başkalarına anlatınca daha rahat algılayabildiğimi, kendi sorunlarımı ve daha rahat çözebildiğimi düşünüyorum. Hep böyle olmuştur benim için. Ama belki de biraz daha az anlatarak bazı şeyleri daha rahat çözebilirim diye düşünmeye başladım ve bazı şeyleri daha az anlatırsam insanları daha rahat duyabilirim diye düşünmeye başladım aynı zamanda. Ve zaten herkesin her şeyi duymaya ihtiyacı da yok bence. Hani bir yerde onların <laughs> onların da duymaya rıza vermesiyle benim onları dinlemeleri için zorlamam arasında çok ince bir çiz-, çizgi olduğunu düşünüyorum. Ve bunu fark etmeden aşabildiğimi falan hissediyorum bazen. O yüzden bu konuda birazcık daha dikkatli olmaya çalışacağım bu sene. Benim için önemli bir hedef. Bu daha çok kişisel bir hedef oldu. Normalde böyle listelere Daha böyle materyal şeyler yazıyorum işte. Bitirebileceğim şeyler ya da elimde tutabileceğim şeyler ya da işte bilmiyorum bu tarz şeyler oluyor ama bu birazcık daha kişisel, içe dönük bir hedef oldu. İlk kez, uzun zamandır ilk kez belki. Ne zamandan beri yıllık hedef yazıyorum? Çok eski hedeflerimi pek hatırlayamıyorum ama. Böyle bu seneki hedeflerim bu şekilde yazdım. Aslında dediğim gibi çok hedefim yokmuş gibi gözüküyor. Çünkü size iki tanesini söylemedim. Zaten onlar da en ana hedeflerim gibi bir şey. Yok yok öyle demeyeyim. En ana, ana hedefim K P S S'ye çalışmak Temmuz'a kadar ama Temmuz'dan sonra yıl bitmemiş olduğu için yani güzel bir değerlendirme olacağına inanıyorum. Ben iki bin yirmi iki için <laughs> elimde peçeteyle. Ben iki bin yirmi iki için <laughs> çok hevesliyim, çok heyecanlıyım. iki bin yirmi bire de böyle başladım. iki bin yirmi ikiye belki daha da bilinçli bir şekilde ve heyecanlı bir şekilde giriyorum. Nazar değmesin. Umarım hepimiz için çok çok güzel bir yıl olacaktır diye umut ediyorum. Kendi adıma öyle olması için uğraşacağım. Hedeflerim, niyetlerim, amaçlarım var. Güzel olacak bence. Aslında buraya yazmadım ama iki bin yirmi ikinin sonlarından itibaren bunu iki bin yirmi ikiye de taşıyacağım bir hedef. Yeni yeni insanlar tanımak olabilir. Bunu da ekleyebilirim belki listeye. Yazmamıştım ama şimdi yazabilirim bitirince. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hedeflerimi gerçekleştirip gerçekleştiremeyeceğimi bu yılın sonunda beraber görelim diyorum. Eğer beğendiyseniz lütfen beğene basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun ve eğer abone değilseniz de bildirimleri açın ki bu vlogması kaçırmayın. Ocağın birine kadar beraber olmayı amaçlıyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bu arada sizin hedefleriniz neler? Yorumlara yazmayı unutmayın, tamam mı? <laughs> Sizin hedeflerinizi de merak ediyorum. Bay bay. Güzel oldu bence ojelerim. Ben sevdim. Hoş.